Evet çocuklar, Doğu şimdi kek yiyecek. Kek diyorum. Kek burger. Ayaz sen de süt burger yiyecek misin?
Ben sonra yiyeceğim, tamam mı?
Sen sonra mı yiyeceksin? Tamam anneciğim. Doğu şimdi bakın bu kek sütü yiyecek. Süt dilimini. Ya Ayaz da Jet'i izliyor YouTube'dan. Doğu emziğini çıkarabilir misin?
Ben yırtık alacağım.
Emziğini çıkart bakalım. Aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım. Aç bakalım, nasıl sevdin mi ya sen? Hı? Sevdin mi? Al bakalım, bunun kapağı, bunun şeyiyle oynayabilirsin. Ayaz gelsene buraya.
Tamam, geliyorum.
Kapıyı kapat annem. Kapat kapıyı. Bu kapıyı kapat Ayaz. Balkonun kapısını. Bağırma oradan, aşağı indin geldin. Şimdi Doğu niye bağırıyorsun sonra? O zaman gelmeseydin. Al bakalım Doğu. Sen süt burger yiyecek misin Ayaz?
Yemeyeceğim.
Neden? <coughs> Bak Doğu yiyor ama. Bakın çocuklar, Doğu yiyor. Doğu çok seviyor değil mi? Bebeğimiz Doğu süt dilimini çok seviyor. Benim bebeğim Doğu böyle süt dilimi mama sandalyesine oturdu. Thomas'ı da var elinde. Thomas'la da oynuyor. <gasps> Ham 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 ham. Ham yap. Ham yap Doğu. Ham yap Doğu. Ham yap Doğu. Doğucuk ham yap. Ham yapıyor bitiriyor, ham yapıyor bitiriyor. Nasıl bitiriyor, nasıl bitiriyor? Ham. Hmm, yummy yummy. Hmm, yummy yummy. Hmm, yummy yummy. <laughs> Hadi çocuklara bay bay yap, kekini ye sen şimdi. Hadi çocuklar bay bay. Doğu şimdi kekini yiyecek.